Kenarda ince doğradığımız patlıcanla biberleri ilave ediyoruz. Islamış olduğum yarım çay bardağı sumak suyumuz var, onu da ilave ediyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Güzel bir yemek daha yapacağım. Yemeğe başlamadan önce videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hemen patlıcanları şöyle ılık suyun içine bir atıyorum. 5 dakika bir ne yapacağım? Tozu toprağa gitsin diye ılık suyun içinde bunu bekleteceğim. Şöyle ara ara da karıştıracağım. Ondan sonra bunu haşlayacağız. Yemek yapma işlemine geçeceğiz. Bu yemeğin aslı kurutma yemeklik patlıcandan olur. Elimizde dolmalık patlıcan olduğu için ben de bu yemeği size dolmalık patlıcandan yapacağım. Bu yemek çok oyalayıcı bir yemek değil. Hemen 2 su bardağı pirincimizi bolca bir soğuk suyla ıslayacağız. Ortalama pirinç 10 dakika suyun içinde ıslanırken biz de 10 dakika patlıcanları ne yapacağız? Haşlayacağız. Tabii ki bir tane malzememiz daha var. Soğan, önce onu doğrayacağız. Pirinçlerimiz ıslanırken hemen orta boy 1,5 bir soğan doğrayacağız. Soğanımız hazır. İçine hemen 2 diş de sarımsak doğruyoruz. Arkadaşlar burada da 2 yemek kaşığı sumağımız var. Tabii ki elimde kuru sumak olmadığı için, çiçek olmadığı için ne yaptım? Hazır sumağı attım, onu süzdüreceğim. Bunun suyunu kullanacağım. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Kaynayan suyumuzun içine bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Kenarda yıkadığımız patlıcanları atıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi yemeklik patlıcan olursa daha güzel olur. Elimde dolmalık patlıcan olduğu için ben bundan yapacağım. Ara ara üzerine ne yapacağız? Bastıracağız. 10 dakika içerisinde patlıcanımız haşlanmış olur. 5 dakika geçtikten sonra biberlerini ilave edeceğiz arkadaşlar. 5 dakika patlıcanlar bir haşlansın içinde. 5 dakika sonra biberi. Toplam süresi 10 dakika. Tam 5 dakika geçti. Kuru biberleri ilave ediyorum. 5 dakikada kuru biberle beraber ne yapacağım? Kaynatacağım. Kapağı da kapattım. Kenarda 5 dakika bu şekilde kaynatacağız. Patlıcanları bir kontrol edelim. Tam 12 dakika geçti. Arkadaşlar şöyle dokunduğumuz zaman patlıcanlar parçalanacak, görüyor musunuz? Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi bunu alacağız. Suyunu süzdüreceğiz, doğrayacağız. Pilavını yapacağız. Pilavını yapma işlemine geçiyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. Altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Arkadaşlar yağı biraz az kullanalım. Daha sonraki aşamada bir yağ daha kullanacağız. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğan ilave ediyoruz. Soğanımızı da ilave ettik. Soğanımızı az yağ ile güzelce bir kavuracağız. Katı yağını daha sonraki aşamada katacağız. Soğanımız kavruldu. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada ısladığımız pirinci katıyoruz.
Pirinci birbirine yapışana kadar kavuracağız. Birbirine yapışmaya başladığı zaman diğer işleme geçeceğiz. Ortalama 2 dakika. Pirincimiz kavruldu. Artık sıra geldi asıl yapmak istediğimiz işleme. Hala tereyağını katmadık. Bir tatlı kaşığı tepeleme domates salçası, bir tatlı kaşığı da tepeleme biber salçası atıyoruz. Arkadaşlar kenarda ince doğradığımız patlıcanla biberleri ilave ediyoruz. Salçayı, patlıcanı, biberi, komplesini, pirinci şöyle karıştıra karıştıra bir kavuruyoruz. Salçayla diğer malzemeleri kavurmaya devam ediyoruz. Hemen bu aşamada tereyağını ilave edeceğim ki içindeki tereyağı biraz yemeğe kokusunu versin. Tereyağın az bir kısmını da üstüne dökeceğim nane sosa bıraktım. Bu tür pilavlarda tereyağı çok önemli. Sıvı yağ dibine çöker. Tereyağı da ne yapar? Her katında yapışma yapar. Yemeğimiz daha lezzetli olur. Tereyağı da eridi. Şimdi sıra geldi baharatını vermeye. Arkadaşlar ortalama 3-4 dakika salçayla kavurduk. Yeteri kadar bir tuz atıyoruz. Ben 1,5 tatlı kaşığı attım. Bir tatlı kaşığı pul biber atıyoruz. Karabiberi biraz azaltacağız. Bir çay kaşığı da karabiber attık. Şöyle bir daha karıştıralım. Bu yemeğe su verirken pirince göre vereceğiz. Hesabımızı tamamen pirince göre yapacağız. 2 bardak pirince 3 bardak su. Şimdi bu su size az gibi gelebilir. İçindeki diğer malzemelerden dolayı. Eğer siz bu suyu az olarak görürseniz, su ilave ederseniz istediğiniz gibi bir yemek çıkmaz. Yemeğiniz çamur gibi olur. Islamış olduğum yarım çay bardağı sumak suyumuz var. Onu da ilave ediyoruz. Sumak suyunun eşkisi de şöyle her tarafına bir çıksın. Kontrol edin, eğer sumak suyunun eşkisi yeteri kadar değilse limon bile sıkabilirsiniz. Buna bir daha dokunmayacağız. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızı en kısık dereceye getiriyoruz. Tam 15 dakika buna bir daha dokunmayacağız. Tam 15 dakika geçti. Pilavı şöyle bir gösterelim. Yemeği görüyor musunuz arkadaşlar? Tam kıvamında oldu. Kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Bu tarafta da bir sos yakacağız. Bir tatlı kaşığı da tereyağı atıyorum. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğiz. Yağımız eridiği gibi şöyle bir tatlı kaşığı bir nane atıyoruz. Bu çok çabuk yanar arkadaşlar. Hemen naneyi şöyle bir sallıyoruz. Naneyi yakmayacağız. Biraz nanenin yeşil kokusu gelsin.
Ortalama şöyle 10 saniye kadar beklettim. Hemen altını kapatıyorum. Pilav yanında. Yaktığım naneyi şöyle pilavın üstüne komple bir döküyorum. Tereyağıyla beraber. Tekrar kapağı kapatıyorum. 10 dakikada böyle dinlendireceğim. Hemen şöyle kapağı bir açalım. Yemeğimizi bir gösterelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Su ölçüsü çok önemli. Bu ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik. Kesinlikle size tavsiye edebileceğim bir yemek. Bunun yanına şöyle güzel bir ayran olacak, köpüklü. Yemeğe ta sunarken bile ağzım sulanıyor. Yemek ne kadar güzel olursa benim tepkilerim de yemeğe göre değişiyor. Yemek güzel olduğu zaman ta kendi ağzım sulanıyor. Hemen şöyle bir çevirelim. Sizi mahcup düşürmeyecek bir yemek daha. Kesinlikle mahcup düşürmez. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.